Değerli yatırımcı arkadaşlar, iyi günler. Bugünkü Tefas'taki fon inceleme videomuz AYA, AYA kodlu Ata Portföy Kâr Payı Ödeyen Hisse Senedi fonu. Hisse senedi yoğun fon. Son fiyatı, Cuma günkü bir fiyatı 8.51 TL. Günlük getirisi %2.29. Pay fiyatı, pay adedi 7.865.603. Fon toplam değeri 67.008.684. Kategorisi hisse senedi fonu. Yatırımcı sayısı 2039 kişi bu fona yatırım yapmış arkadaşlar. Şimdi bu fonun özelliği temettü ödeyen hisselere yatırım yapıyor. Biraz sonra göreceğiz hisse senetlerini. 6 aydan 6 aya, yani yılın birinci ayıyla 6. ayında kar payı ödemeleri oluyor. Hisse senetlerinin verdiği temettü oranı kadarıyla siz bu fona ne kadar ortaksanız o kadar bir temettü geliriniz ayrıyeten hesabınıza yatıyor. Temettü geliri, kar payı almak isteyen arkadaşlar bu fonlara yatırım yapabilirler. Bu birinci fonumuzdu. Diğer fonumuz da var bir tane daha. İkinci fonumuzu daha sonra inceleyeceğiz. Bir aylık getirisini görüyorsunuz. %16. 3 aylık getirisi %20. 6 aylık getirisi %17. 1 yıllık getirisi %127. Son 3 yıllık getirisi %329. Son 5 yıllık getirisi %600. 5 yıllık getirisini görüyorsunuz arkadaşlar. %600 gibi bir rakama tekabül ediyor. Gayet güzel bir rakam. Burada son bir yıllık getiri grafiğini görüyorsunuz. Şöyle bakalım. 9-8-2022'de tam bir sene önce 4 lira 10 kuruşmuşken daha sonra yukarı doğru bir atak yapmış. 7 lira 62 kuruşa kadar çıkmış. Sonra bir düşüş yaşamış. 6.09'a kadar geri gelmiş. Sonra dalgalı bir hareket seyir izlemiş. 6 lira 22 kuruştan yukarı doğru hareket ediyor. Şimdi 8 lira civarına gelmiş.
Varlık dağılımını görüyorsunuz. Hisse senedi yoğun olduğu için hisse senedi yatırımları daha çok. %96 küsur bir hisse senedi yatırımı var. Diğer paylar daha az tabii ki. Şimdi arkadaşlar kamu aydınlatma platformundan bu fonumuzun içeriğini görelim. Evet arkadaşlar, Aya kodlu Ata Portföy kar payı ödeyen hisse senedi yoğun fonu portföy dağılım raporunu açtık. Ay sonu katılma fiyatı 7 lira 35 kuruşmuş. Önceki ay katılma fiyatı 6 lira 69 kuruş. Aylık katılma payı fiyatı artış oranı %9.88. Yılbaşına göre eksi 3. Yıllık katılma payı %107. Şimdi hisse senedine yatırım yapmış bu fon. %94 küsur bir hisse senedi yoğunluğu var. Burada görüyorsunuz arkadaşlar içeriklerini. Katılma belgesi var %2.37. VİOP teminatları %1. Vadeli mevduat %1.6. Aşağı doğru devam ediyoruz. Şimdi burada daha çok kar payı ödeyen, temettü veren şirketlere tabii ki demiştik yatırım yaptığını fonun. Anadolu Efes, Alarko Gayrimenkul, Akbank, Arçelik, Bim Birleşik Mağazaları, Coca-Cola, CW Enerji, Doğan Şirketler Grubu, Eczacıbaşı İlaç, Enka İnşaat, Ereğli Demirçelik, Garanti Bankası, İndeks Bilgisayar, Info Yatırım, İş Bankası C, İş Yatırım Menkul Değerler, Koç Holding, Kardemir, Kardemir, Karabük Demirçelik, Kardemir D, Mavi Giyim, Migros, Pegasus, Sabancı Holding, Şişe, TAV Havalimanları, Türk Hava Yolları, Tekfen Holding, Tofaş Türk Otomobil Fabrikaları, Türk Traktör, Tüpraş, Yataş ve Yapı Kredi Bankası'na yatırım yapmış. Özel sektör tahvillerinde Aynes Gıda'nın borçlanma araçlarını görüyorsunuz. Katılma belgelerinde AAL kodlu Ata Portföy Yönetiminin bir fonu var. Vadeli mevduatı varmış 1 milyon civarında Vakıfbank'ta.
Evet. Burada görüyorsunuz geçen ay içinde rüçhan hakkı kullanımı, bedelsiz pay alımı, temettü ve ana para tahsilatlarına ilişkin açıklamalar. Alarko Gayrimenkul'ün bedelsiz sermaye arttırımına katılmış. Türk Traktör'ün bedelsiz sermaye arttırımına katılmış. BİMAŞ'ın temettüsü alınmış. 22.115 TL bir temettü almış. Doğan Holding'in temettüsü alınmış. 76.507 TL temettü almış. Info Yatırım'ın temettüsü alınmış. 144.680 TL temettü almış. Kardemir D'den temettü alınmış. 151.533 TL temettü almış fon. Şimdi bu temettüleri arkadaşlar fon hesaplayaraktan sizin ortak olduğunuz oranda yatırımcılara dağıtıyor. Birinci ayın başında ve 6. ayın başında 6 ayda bir bu temettüler, alınan temettüler nakit olarak yatırımcılara yatırılıyor. Temettü ayrı yatıyor, fonlar ayrı kalıyor. Temettü yatırım yapmak isteyen arkadaşlar bu fonlara yatırım yapabilirler. Bugünkü videomuzun konusu temettü veren bir fondu. Ata Portföy, kâr payı ödeyen hisse senedi yoğun fon. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bir tanıtım videosu çektik arkadaşlar. Görüşmek üzere, iyi günler.